Arkadaşlar biliyorum video gecikti <laughs> ama bak şimdi size ne göstereceğim. Kurgudayım. Caner'in kameraya bak çektiğine. Time lapse çekmiş. Göt veren. Ne ses var ne bir şey. Konuşmuş böyle. Hiçbir şey yok. Ya senin eline kamera vermişiz. Sen sadece açıp kapama tuşu olan GoPro bir de. <laughs> Böyle bilgi isteyen bir kamera da değil. GoPro'da timelapse'e nasıl geçtin amına ko- İş olsun <laughs> amına koyayım, harbi iş olsun. Canım sıkıldı. Videoda ya yirmi ikinci dakikaya geldim, o zaman gördüm bunu. Bu adamı uyutacaksınız. Oğlum bir tane tuşu var <laughs> amına kodumun kamerasının. GoPro bilen var mı beyler? Üstte bir tane tuş. Ya bir tek sen nasıl onu aldın timelapse'e? Allah'ım. <laughs> O tuşla da ya açarsın ya kaparsın kamerayı. Bu köpeği bilerek yaptı bunu. <laughs> Bunu bilin yani. <laughs> Ben bunlarla başa çıkamıyorum artık. Bu bir duyuru, duyuru <laughs> Cumhurbaşkanı bize bize. Ben artık Ali Biçim'le parfüm videosu çekeceğim ya. Cem abi de bundan kullanıyordu diyeceğiz. Güleceğiz. Bu artık burjuva sistem beni bekliyor. <laughs>